Tamam gel başla gel. Gel. Seçkinden başla. Başla başla başla. Otur Z'ye, otur Z'ye, otur Z'ye, otur Z'ye. Large'yi kes, kes Large'yi. Aynı anda bekle, komutçularını dön, DB'li Malis'i. Komutçularını bırakma kanka. Çok güzelsin. Önden gelen bir ayı kes. Asas bir ayı kesiyorsun. Önüne uzattım verdim tur. Aynı Z'ye otur tek. Aynı Z'ye otur. Önden gelen mezar seçki DB'li. Mezar seçkiye doğru biliyorsun. Kes onu, çok güzelsin. Jarbonu kes. Z'lerini aldım ben. Sür öne. Sür sür sür. Large'yi kes. Kes Large'yi. Sür. Z'ler bir tur daha bende. Sür öne bir daha uzattım verdim turu. Aynı Z'de. Z'ler bende. Z'ler bende. Çek kanka beni. Çek çek çek. Z'lerini aldım. Önünüze bir daha uzattım verdim turu. Otur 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 otur. Aynı Z'den. Mezar seçkin vur. DB Malisi. Large'ye doğrabilirsin. Large. Birledim kanka. Bir ayı da kes. Asas kes bir ayı. B'yi kes. Çok güzelsin. Çok içine alçık yap. Alçık yap. Önden gelen mezar seçkin DB'li Malisi kanka. Önünüze bir daha uzattım verdim turu. Devam et kanka. Önden çok güzelsin. Sür önüne. Jarbonu kes. Jarbonu kesiyorsun. Çok güzelsin. Kes o jarbonu. İçinden gelen bir ayı da kes. Asas, Asas da geldi. Sür öne. Jump up. Jump pass var bak. Z'ler bende. Z'ler bende. Önünüze bir de uzattım verdim turu. Vur kanka vur. Önden gelen B'yi kes. Mezar seçkin vur. Tek. Mezar seçkin. Çok güzelsin. Jarbon geldi. Aynen de komutçuların vur.
Beni geri oynatma ya Tayfun.
Sür sür sür. Seçkini kes. Kes seçkini. Kes kes kes. Önünüze bir daha uzattım toru. Sür öne sür sür sür. Önden bir ay kes. Kes bir ayı. Kes kes kes. Dediğim mezar seçkine patla. DB'li Malisi. Mezar seçkine patla. Dev jarbonor jarbonor. Vur jarbonu da. Şu vur Z'ler bende bak. Z'ler bende. Sür öne bir daha uzattım toru. Sür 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 sür. Önden gelen mezar seçkin torlu DB'li. Sür öne cımpa cappars var bak solunda. Kes onu da kes. Pala Remzi'ye doğrabilirsin. Pala Remzi. Sür kanka onu da jarbona doğrabilirsin. Sür öne bir daha uzattım toru. Sür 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 sür. Sür önden gelen jarbon öldü zaten. Pala Remzi vur. Vur para Remzi. Sür sür sür. Larga var bak. Pres, Sailor Pres. Kes onu da kesebilirsin. Mezar seçkin DB'li Malisi. Korex'in CC'si havada. Korex'in CC'si aldı. Biyonka kaldı. Kafana bir daha uzattım verdim toru. Kafan torlu. Atak ver kafana. Mezar seçkin öldü. Jarbon'u vur. Jarbon içinde kaldı tek. Parti başkanı patla DB Malisi. İçinde kaldı salak. Vurabilirsin ona.
Burak çok kapatıyorsun ya Hakan.
Kes. Kafana bir de uzattım toru. Kafana gene torlu. Atak var kafana. Kill vermeyek de mezar seçkin vur. Vur mezar seçkin DB'li. Çok güzel cuppa cappar kes. Çek. Çek abi. Bir ay kes. Kes bir ay. Çok güzel. Mezar seçkin DB'li malisi. Mezar seçkin. Kafana bir de uzattım toru verdim. Kafan bir daha torlu. Süre önünde gelen Desti. Desti. Parti başkanı DB'li malisi. Parti başkanı DB'li malisi. Parti başkanı DB'li malisi. Mezar seçkini de kes. Kes mezar seçkini. Çok güzel. Önüne bir de uzattım verdim toru. Devam et abi kafana. Kafana oyun. Önden gelen bir ayı kes. Kes o bir ayı. Bir ayı da kes. Çok güzel. Mezar seçkin vur. DB malisi. Mezar seçkin. Mezar seçkin abi. Sür öndeki Desti. Parti başkanı. Toru verdim kafana bir daha. Abi ileri sür. İleri sür. İleri sür. Her zaman ileri oyna. İleri oyna bir daha aldım bak. Mezar seçkin vur. DB malisi. Vur mezar seçkine.
Önünden Cuppa Cappars geldi. Onu da vurabilirsin. Malisi kanka. Önünüze bir daha uzattım verdim toru. Atak ver önüne. Önüne atak ver sağda. Komutçularına gel patla komutçuları. Komutçularını kes. Kes o komutçularını. DB Malisi içeride kaldı. Sür önüne. Koyreksin CC havada. Devam et abi. Kafana gelen Cuppa Cappas'ın DB'si geldi. Önünüze bir daha uzattım verdim toru. Kafan torlu atak ver kafana. Cuppa Cappas'ı kes DB'li. Cuppa Cappas. Kes abi dediğim adam Palaremzi kes. Kes Palaremzi'yi asas. Önden gelen komutçuları DB Malisi. Komutçuları. Önünüze bir daha uzattım verdim toru. Aynı Z'den bak. Z'lerini alacağım ben. Aynı Z'den oyna. Oyna aynı Z'den sür kestin orayı. Kestin orayı. Sür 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 sür. Mezar seçkin DB Malisi. Mezar seçkin. Sür önüne deste geldi. Komutçuları DB havada. Süre sür abi. Desteği vur. Vur o desteği. Çok güzel. Yattı o da. Sür önüne. Sür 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 sür. Sür seri seri. Sür seri seri abi. Sür. Solda komutçular desteği vur. DB Malisi solda. Tek gido. Tek gido. Yatır onu. Yatır onu. Yatır onu. Yatsın o. Çok güzelsin abi. Çok güzel. Sür önüne bir daha uzattım verdim toru. Kafam bir daha torlu. Bana oynattı. Çek beni kanka. Çek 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 çek. Önünüze bir daha uzattım verdim toru. Kafam bir daha torlu. Koyreksin CC havada. Kes abi. Jarbon geldi. DB Malisi. Jarbon'u kes. Sür önüne desti geldi. Çen bir daha DB'li. Çok güzelsin. Mezar seçkin Malisi havada. Mezar seçkin kafam bir daha torlu. Kafam bir daha torlu. Atak ver. Sürekli atak ver kanka. Jarbon DB'li. Sür önüne. Sür sür sür. Mezar seçkin Malis havada. Mezar seçkin tut. DB Malisi. Sür öndeki mezar seçkin. İçinde kaldı kanka. Sür onu çok güzelsin. Kafam bir daha torlu. Kafam bir daha torlu. Kafam bir daha torlu kanka. Sür önden gelen mezar seçkin DB Malisi. Mezar seçkin. Kes orayı. Kes kes kes. Önden gelen bir ay kes. Asas geldi içine. Önünüze bir de uzattım verdim kanka kotoru. Önün gene torlu. Atak var kafana sağda. Önden gelen Cuppa Çarpaz geldi. Cuppa Çarpaz'ı da kesiyorsun kanka. Jarbon'un malisi düştü. Jarbon'un malisi de düştü. Vurabilirsin ona. Mezar seçkin DB malisi. Mezar seçkin. Dafidak CC havada Dafidak'ın. Önünüze de uzattım verdim toru. Kafan torulu kanka. Atak veriyorsun. Önden gelen Cuppa Çarpaz DB malisi. Cuppa Çarpaz. Mezar seçkin. Subsite'ı düştü.
Lan kapatmayın lan.
Dediğim adam vur. Kanka tek tek gitmeyin ya. Dağıtın şurayı ya. Adamlar aynı Z'den oynuyor bak. Kafanız torlu. Kafan torlu. Atak ver kafana. Kafana atak veriyorsun. Mezar seçkin DB. Sür öne. Sür seriden. Sür sür sür. Mezar seçkin vur. Sür Z'leri aldım ben bir tur. Jarbon geldi DB'li. Sür öne. Kafan bir daha torlu. Kafan bir daha torlu. Atak ver kafana. Kafana atak ver. Sür. Bir ay geldi. Bir ay kes. Bart komutçularına patla patla komutçularına. Patla çok güzel. Jarbon vur. Vur Jarbon. Sür sür sür. Las kafası mas kafası. Patla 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 patla. Önün bir daha torlu. Önün bir daha torlu. Atak ver kafana. Kafana atak ver. Dafe'nin CC'si geldi. Atak ver kafana. Sür sür sür. Sür öne. Önden gelen parti başkanı bırakma. DB malisi en sağda. Parti başkanı bırakma. Sür öne öne bir daha uzattım verdim toru. Önüne atak ver. Önüne atak ver. Kese kese. Sür öne sür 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 sür. Sür. Bir ay kes. Kes o bir ayı. Önüne sür. Parti başkanı bırakma. Yatalak oldu amına koyayım çocuk. Larga'yı kes. Kes Larga'yı. Kes. Jarbonur. Vur Jarbon'a. Faizi. Vur.
Vur Jarbon'u. Önün bir daha torlu. Önün bir daha torlu. QWRX 10K'sı gelsin.
Kanka hayran.
CC'si geldi. Sür önü. Ön, arkada gelen Jarbon'u dön. DB Malisli.
Bendeler, bendeler.
Tayfun'un CC'si geldi. Sür öne. Sür sür sür. Abi soğutma soğutma. Topladığı yere sür. Sağlı bak. Sağlı gördüğün soru uzattım ben. Dağıtma kobucu şeyini bırakma. Jarbon'u bırakma. DB'li Ataker. Ataker kestireceğim. Mezar seçkin Malisli. Atak ver. Atak ver. Çok güzel.
CC.
Aldım CC'si 10K'sını kaldırın onun. Kafan torlu. Kafan torlu atak ver. Atak ver. Kafan torlu. Atak ver. Z'ler bende bak. Z'ler bende atak ver. Pala Remzi var bak. Pala Remzi'nin DB'si Malisi düştü. Atak veriyorsun kanka seriden.
O Cubba Mage'yi kesiyor.
Artık ver. Bir ay.
Kesmeye çalışıyor. Biz de kesek Mage'yi.
Kesemez kesemez. Ben görüyorum onu. Devam et sen.
Atak ver. Atak ver sen. Sen atak ver. Z'ler bende bak. Z'ler bende. Z'lerini aldın mı? Atak ver kafana.
Kür. Kür.
Kafana atak ver. Aldım ben sen kurunu. Devam et abi. Devam et. Kurun geldi. Bir 10K kaldır. Çok güzelsin. Önüne gelen Remzi'yi kes. Mezar seçkine durabilirsin. Kafan Jarbonur. Ali Kaplan olan Jarbonur. DB Malisi önün torlu. Önün torlu kanka. Önün torlu. Çok güzelsin. Sür önüne. Sür sür sür. Mezar seçkin bak. DB Malisi birledim. Z'ler bende. Mezar seçkin. Kes onu. Çok güzelsin. Önüne gelen Large'yi kes. Healer Press. Sür önüne. Önüne sür. Bir daha uzattım verdim içine toru. Önün bir daha torlu. Jaguar 10K'sını kaldır.
Buddy entered your channel.
CC'si geldi.
Rafi çek.
Kes içini. Cuppa çarpası kes. Cuppa çarpası kes. Cuppa çarpası kes. Kafan torlu. Kafan torlu. Z'ler bende. Kafan torlu. Z'ler bende.
Bende, bende.
Atak ver.
Çek yorgunum.
Atak ver.
Bende lan, bende. Kaldır beni.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kes önünü. Pala Remzi kes. Kes Pala Remzi. Dediğim adam tek yiyecek bak. Pala cuppa çarpası dur. Önün bir daha torlu. Aynı Z'den. Abi 5 varıyorsunuz. Gözünü seveyim da.
Kür al kür. Arada bir kür al ya.
Aynı Z'de oynama. Atak ver. Large DB'si düştü Healer'ın. Devam et önüne. Önüne bir ay kes. Asas'ı da kes. Bak tek yiyecek bu Asas'lar.
Buddy left your channel.
Sür önüne. Önüne bir daha uzattım verdim turu. Önün bir daha torlu. Aynı Z'lerini aldım ben sür önüne. Las kafası Mage var. Las kafası Mage'ye dur. DB Malisi Pala Remzi'yi de kes. Kes Pala Remzi'yi. Dafe'nin CC'si geldi. Querex'in CC'si havada.
Mage'yi kestim.
10K kaldır. Kafa, önün torlu, önün torlu kaldır. Önün torlu. Sür önü, önünü sür. İçinde Large geldi. DB Malisi.
CC atsana bana. CC at.
Mage'yi kestim. Kestim. Öldü.
Kaldır beni, beni kaldır.
Öldü.
Kaldırdım ben seni. Kaldırdım.
Hepsi öldü.
Atak ver, atak ver, atak ver. Jarbon'u kes.
Hepsi öldü.
Kes o.